Kadınların söylediği ve aslında farklı anlam taşıyan 7 cümle kadınlar, onları anlamak bazen bir bilmece gibidir. Kimi zaman sessiz kalırlar, kimi zaman tek bir kelimeyle yüzlerce duyguyu anlatırlar. Ama unutma, bir kadın konuştuğunda sadece kelimeleri değil, kalbini de dinlemen gerekir. Çünkü kadınların dili farklıdır. Bir kelimeyle seni uyarabilir, test edebilir ya da içindeki sevgiyi anlatabilir. Bugün seninle kadınların en sık söylediği 7 cümlenin arkasındaki gerçek anlamları konuşacağız. Ama sadece kelimelere değil, hislere de odaklanacağız. Çünkü bir kadını anlamak sadece ne dediğini değil, neden öyle söylediğini çözmektir. Bir ben iyiyim, bir kadın ben iyiyim dediğinde genelde hiçbir şey yolunda değildir. Bu cümle bir duygusal zırhtır. İçinde kırgınlık, sessiz bir çığlık ve beklenti vardır. Bir düşün, sen bir hata yaptın, onu kırdın, belki farkında bile değilsin. Soruyorsun, bir şey mi oldu? O cevap veriyor, hayır, ben iyiyim. Ama o anda gözleri yere bakıyor, sesi biraz kısılıyor, hareketleri değişiyor. İşte o sessizlik, beni anla demenin başka bir yoludur. Birçok erkek bu anda sessiz kalır çünkü kadın konuşmuyordur. Ama aslında tam da o anda kadın konuşuyordur. Sadece kelimelerle değil, davranışlarıyla. Ben iyiyim cümlesi kadının seni test ettiği bir andır. Gerçekten beni tanıyor musun diye sorar içinden. Eğer o anda ilgini kaybedersen duvarlarını yükseltir. Ama sabırla yanına oturur, onu dinlemeye çalışırsan o duvarlar birer birer yıkılır. Unutma, bir kadının iyiyim demesi aslında beni anla demektir. İki fark etmez, sen nasıl istersen. Birçok erkek bu cümleyi duyunca rahatlar. Tamam ya, sorun yok, ne güzel işte, benim dediğim olacak diye düşünür. Ama gerçek şu, kadın böyle dediğinde genelde içten içe başka bir şey istiyordur. Fark etmez demek, çoğu zaman gerçekten benim fikrim umurunda mı anlamına gelir. O senin liderliğini, kararlılığını ve düşünceli olup olmadığını ölçüyordur. Mesela şöyle bir diyalog düşün. Dışarıda mı yiyelim, evde mi? Fark etmez, sen nasıl istersen. Burada kadın aslında şunu bekler. Ben senin ne istediğini merak ediyorum. Senin keyfine göre olsun ama ben de seni mutlu etmek istiyorum. Ama sen sadece tamam dışarıda yiyelim deyip geçersen o içinden hiç beni sormadı der. Bu küçük detaylar bir ilişkide çok büyük farklar yaratır. Kadınlar için karar değil, niyet önemlidir. Ne karar verdiğin değil, o kararı verirken onu düşünüp düşünmediğin önemlidir. 3 sorun sende değil bende.
Bu cümleyi duyduğunda genelde içini kötü bir his kaplar ve haklısın. Çünkü bu söz çoğu zaman bir vedadır. Kadın seni suçlamak istemez ama artık içindeki o bağlılık bitmiştir. Ben değiştim der. Aslında sen iyisin ama ben artık eskisi gibi hissetmiyorum. Bu cümle duygusal bir kapanış gibidir. Kadın o noktada genelde çok düşünmüştür. Defalarca sabretmiştir, anlatmaya çalışmıştır ama anlaşılmadığını hissetmiştir. Ve sonunda sorun bende var diyerek kendini suçlar çünkü seni kırmak istemez. Erkek bu noktada genelde ne oldu da böyle oldu diye düşünür ama cevap geçmişteki küçük ihmal anlarındadır. Dinlemediğin bir akşamda, gözlerine bakmadığın bir anda, yanında olup da aslında orada olmadığın bir günde. Eğer bu cümleyi duydun, o kadının kalbinden tamamen gitmeden önce son şansındasın. Bu noktada tartışma değil, anlayış gerekir. 4. Bir şey yok. Bir kadın bir şey yok diyorsa emin ol çok şey vardır. Ama bunu o anda anlatmak istemez çünkü duyguları karışıktır. Bir yandan kızgındır, diğer yandan üzgündür ama en çok da anlaşılmamaktan korkar. Kadınlar duygularını her zaman açıkça ifade etmez. Bazen bir şey yok der ama gözlerinden binlerce kelime akar. Burada erkek ne yapmalı? Sorgulamadan dinlemeli. Üzerine gitmeden yanında olmalı. Ona güven verirsen konuşur. Ama baskı yaparsan susar. Bir şey yok dediği anda asıl mesele ilgidir. O senin fark etmeni ister. Senin gözünden kaçmıyorum demeni ister. Kadınların sevgisi ilgiyle büyür. Bir erkek sevgiyi göstermezse kadın sessizleşir. Ve o sessizlik ilişkideki en büyük tehlikedir. 5. Senin için mutlu oldum. Bu cümle iki anlam taşır. Birincisi gerçekten samimidir. Kadın seni sever, başarılarınla gurur duyar. Ama bazen içinde ince bir kıskanma gizlidir. Kadın sevdiği adamın başka bir şeye, işe, hobisine ya da başka birine daha çok ilgi göstermesini kıskanır. Mutluyum der ama içinden artık benimle bu kadar mutlu değilsin diye geçirir. Bu duyguyu doğru okumak gerekir. Çünkü kıskançlık sevginin bir türüdür. Kadın ilgiyi kaybettiğinde yerine sessizlik gelir. Ama kıskanıyorsa hala seviyor demektir. Bir kadın seni hala önemsediği için kıskanır. Bu durumda yapılacak şey basit. Ona, onun hala özel olduğunu hissettirmek. Sadece küçük bir söz, bir bakış bile yeter.
Seninle gurur duyuyorum. Çünkü sen yanımdayken her şey daha güzel. Bu kadar. Bir kadın bunu duysa kalbi yumuşar. 6. Tamam sen bilirsin. Bir erkek için bu söz önemsiz gibi gelir. Ama bir kadın için bu sessiz bir sitemdir. Çünkü sen bilirsin aslında nasıl olsa beni dinlemeyeceksin anlamına gelir. Bu noktada kadın içten içe geri çekilir. Artık tartışmak istemez. Kırılmıştır ama bunu göstermemeye çalışır. İşte bu anda ilişki tehlikededir. Çünkü kadın konuşmayı bırakırsa bağ kopmaya başlar. Bu durumda yapılacak en doğru şey onun fikrine gerçekten değer vermektir. Benim için önemli, sen ne düşünüyorsun demek bile her şeyi değiştirir. Kadınlar anlaşılmaktan çok hissedilmek ister. Ve bu cümle beni artık hissetmiyorsun demenin başka bir yoludur. 7. Artık umrumda değilsin. Bir kadından bu cümleyi duyduğunda genelde çok geçtir. Çünkü bir kadın gerçekten umrumda değilsin diyorsa o noktaya kolay gelmemiştir. Kavgalar, gözyaşları, sessiz çabalar hepsi bitmiştir. Artık o duygusal enerjiyi vermiyordur. Çünkü sevgiden çok yorgunluk kalmıştır. Ama yine de bir umut vardır. Kadınlar kalpten sever ama kalpten gider. Ve bazen bir içten özür, bir samimi dokunuş, bir bakış bile geri getirebilir. Bir kadını gerçekten kaybetmek istemiyorsan onu anlamaya çalış. O sustuğunda bile hissetmeye devam et. Çünkü bir kadın seni gerçekten seviyorsa vazgeçmek en çok ona acı verir. Kapanış: kadınların dili kelimelerle değil, duygularla yazılır. Onları anlamak için sadece kulak değil, kalp gerekir. Her iyiyim bir sessiz çığlıktır. Her fark etmez bir testtir. Her sen bilirsin bir uyarıdır. Bir kadın seni test ediyorsa hala seviyordur. Ama sustuysa dikkat et. Çünkü sessizlik sevgiden vazgeçmenin ilk işaretidir. Gerçek erkek kadını çözmeye çalışan değil, onu anlamaya çalışan erkektir. Onları anlamak bazen bir bilmece gibidir. Kimi zaman sessiz kalırlar, kimi zaman tek bir kelimeyle yüzlerce duyguyu anlatırlar. Ama unutma, bir kadın konuştuğunda sadece kelimeleri değil, kalbini de dinlemen gerekir. Çünkü kadınların dili farklıdır. Bir kelimeyle seni uyarabilir, test edebilir ya da içindeki sevgiyi anlatabilir. Bugün seninle kadınların en sık söylediği 7 cümlenin arkasındaki gerçek anlamları konuşacağız. Ama sadece kelimelere değil, hislere de odaklanacağız. Çünkü bir kadını anlamak sadece ne dediğini değil, neden öyle söylediğini çözmektir.
Bir ben iyiyim, bir kadın ben iyiyim dediğinde genelde hiçbir şey yolunda değildir. Bu cümle bir duygusal zırhtır. İçinde kırgınlık, sessiz bir çığlık ve beklenti vardır. Bir düşün, sen bir hata yaptın, onu kırdın, belki farkında bile değilsin. Soruyorsun, bir şey mi oldu? O cevap veriyor, hayır, ben iyiyim. Ama o anda gözleri yere bakıyor, sesi biraz kısılıyor, hareketleri değişiyor. İşte o sessizlik, beni anla demenin başka bir yoludur. Birçok erkek bu anda sessiz kalır çünkü kadın konuşmuyordur. Ama aslında tam da o anda kadın konuşuyordur. Sadece kelimelerle değil, davranışlarıyla. Ben iyiyim cümlesi kadının seni test ettiği bir andır. Gerçekten beni tanıyor musun diye sorar içinden. Eğer o anda ilgini kaybedersen duvarlarını yükseltir. Ama sabırla yanına oturur, onu dinlemeye çalışırsan o duvarlar birer birer yıkılır. Unutma, bir kadının iyiyim demesi aslında beni anla demektir. İki fark etmez, sen nasıl istersen. Birçok erkek bu cümleyi duyunca rahatlar. Tamam ya, sorun yok. Ne güzel işte. Benim dediğim olacak diye düşünür. Ama gerçek şu. Kadın böyle dediğinde genelde içten içe başka bir şey istiyordur. Fark etmez demek çoğu zaman gerçekten benim fikrim umurunda mı anlamına gelir. O senin liderliğini, kararlılığını ve düşünceli olup olmadığını ölçüyordur. Mesela şöyle bir diyalog düşün. Dışarıda mı yiyelim, evde mi? Fark etmez, sen nasıl istersen. Burada kadın aslında şunu bekler. Ben senin ne istediğini merak ediyorum. Senin keyfine göre olsun ama ben de seni mutlu etmek istiyorum. Ama sen sadece tamam dışarıda yiyelim deyip geçersen o içinden hiç beni sormadı der. Bu küçük detaylar bir ilişkide çok büyük farklar yaratır. Kadınlar için karar değil, niyet önemlidir. Ne karar verdiğin değil, o kararı verirken onu düşünüp düşünmediğin önemlidir. Üç sorun sende değil bende. Bu cümleyi duyduğunda genelde içini kötü bir his kaplar ve haklısın. Çünkü bu söz çoğu zaman bir vedadır. Kadın seni suçlamak istemez ama artık içindeki o bağlılık bitmiştir. Ben değiştim der. Aslında sen iyisin ama ben artık eskisi gibi hissetmiyorum.
Bu cümle duygusal bir kapanış gibidir. Kadın o noktada genelde çok düşünmüştür. Defalarca sabretmiştir, anlatmaya çalışmıştır ama anlaşılmadığını hissetmiştir. Ve sonunda sorun bende var diyerek kendini suçlar çünkü seni kırmak istemez. Erkek bu noktada genelde ne oldu da böyle oldu diye düşünür. Ama cevap geçmişteki küçük ihmal anlarındadır. Dinlemediğin bir akşamda, gözlerine bakmadığın bir anda, yanında olup da aslında orada olmadığın bir günde. Eğer bu cümleyi duydun, o kadının kalbinden tamamen gitmeden önce son şansındasın. Bu noktada tartışma değil, anlayış gerekir. 4. Bir şey yok. Bir kadın bir şey yok diyorsa emin ol çok şey vardır. Ama bunu o anda anlatmak istemez çünkü duyguları karışıktır. Bir yandan kızgındır, diğer yandan üzgündür ama en çok da anlaşılmamaktan korkar. Kadınlar duygularını her zaman açıkça ifade etmez. Bazen bir şey yok der ama gözlerinden binlerce kelime akar. Burada erkek ne yapmalı? Sorgulamadan dinlemeli. Üzerine gitmeden yanında olmalı. Ona güven verirsen konuşur. Ama baskı yaparsan susar. Bir şey yok dediği anda asıl mesele ilgidir. O senin fark etmeni ister. Senin gözünden kaçmıyorum demeni ister. Kadınların sevgisi ilgiyle büyür. Bir erkek sevgiyi göstermezse kadın sessizleşir. Ve o sessizlik ilişkideki en büyük tehlikedir.